Gürkan Uygun, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde İzmit Yarımca'da dünyaya geldi. İşçi bir ailenin çocuğu olan Gürkan Uygun aslen Orduludur. Liseyi Yarımca'da okudu. Lise yıllarında tiyatro yapmaya başlayan oyuncu bin dokuz yüz doksan yılında amatör olarak tiyatroya başladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'a yerleşen oyuncu Dormen Tiyatrosu'nda eğitim aldı. yedi yıl Dormen Tiyatrosu'nda oyunculuk yaptı. Oynadığı tiyatro oyunlarının yanı sıra bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren dizilerde de oynamaya başladı. Kaygısızlar, Çiçek Taksi, Tatlı Kaçıklar, Böyle Mi Olacaktı, Son Kampanya ve Deli Yürek gibi birçok dizide konuk oyuncu olarak rol aldı. Üniversiteyi ise İstanbul Üniversitesi Konservatuvar Tiyatro bölümünde bitirdi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Afife Jale belgeselinde rol aldı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Mehmet Ali Alabora ve Meltem Cumbul'un başrol oynadığı Yılan Hikayesi adlı dizide mafya babası Ramazan rolünde rol aldı. Oyuncu daha sonra Yıldız Tilbe'nin Vazgeçtim klibinde oynadı. Ayrıca iki bin üç yılında da Turkcell'in reklam filminde oynadı. iki bin beş yılında yayınlanan Acı Hayat dizisinde de bir sezon Kabadayı rolünde ekranlarda göründü. Gürkan Uygun'u üne kavuşturan proje ise iki bin üç yılında başlayan Kurtlar Vadisi dizisi oldu. Dizide yaklaşık on yıl boyunca Memati Baş karakterini başarıyla canlandırdı ve büyük bir hayran kitlesine sahip oldu. Oyuncu ayrıca bu dizinin devamı olarak sinemada yer alan Kurtlar Vadisi Irak ve Kurtlar Vadisi Filistin adlı sinema filmlerinde rol aldı. Gürkan Uygun, Biri Bizi Gözetliyor evinde yer alan Şebnem Ceylan ile yirmi altı Nisan iki bin sekiz tarihinde evlendi. Oyuncunun bu evliliğinden iki bin sekiz yılında Mihriban Balım adında bir kızı, iki bin on yılında da Ateş adında bir oğlu oldu. iki bin on üç yılında ise çok ses getiren Muhteşem Yüzyıl dizisinde birkaç bölüm rol aldı. Dizide Mimar Sinan karakterini canlandıran Gürkan Uygun oldukça başarılı bir performans sergiledi. Gürkan Uygun iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında Kaçak dizisinde Serhat Hakeri karakterini canlandırdı. Bu dizide oyuncuya Berk Hakman, Begüm Birgören, Yağmur Tanrısevsin, İnanç Konukçu, Hasan Küçükçetin ve Burak Deniz eşlik etti. Oyuncu ayrıca iki bin on üç yılında Çanakkale Yolun Sonu adlı sinema filminde başrol oynadı. iki bin on dört yılında ise Çakallarla Dans üç sıfır Sıkıntı adlı sinema filminde Şevket Çoruh, Ceyhun Yılmaz, İlker Ayrık, Murat Akkoyunlu ile beraber başrolleri paylaştı.
Yine iki bin on dört yılında Çağan Irmak'ın Unutursan Fısılda adlı sinema filminde prodüktör Cemal Taşçıyan karakterini canlandırdı. Ayrıca aynı yıl Bana Masal Anlatma adlı filmde Jilet Ali karakterini canlandırdı. iki bin on beş yılında Gani Müjde'nin Bizans Oyunları Game of Bizans adlı komedi filminde başrol oynadı. Ayrıca Fırat Tanış'la birlikte Hep Yek adlı sinema filminde rol aldı. iki bin on altı yılında İpek Tuzcuoğlu ile birlikte başrolünü paylaştığı Ankara Yazı adlı filmde başrol oynadı. Gerçek bir hikayeden uyarlanan filmde bin dokuz yüz seksen öncesi idam edilen Mustafa Pehlivanoğlu'nun babası Ahmet Pehlivanoğlu karakterini canlandırdı. Tiyatrodan hiçbir zaman kopmayan Gürkan Uygun birçok tiyatro oyununda rol almıştır. Koyu bir Beşiktaş taraftarı olan Gürkan Uygun bir röportajında Beşiktaş taraftar grubu olan Çarşı'nın kendi kişiliğini yansıttığını söylemiştir.